Mahsun Kırmızıgül forması giymiş Fernando Alonso'nun Ali Sami Yen Stadı'nda dolaştığı, Ersin Korkut'un Sebastian Vettel tarafından faulle durdurulduğu ilginç organizasyon. Formula Futbol Şöleni. Ülkemizin ünlü isimleri ve eski futbolcularıyla Formula 1 pilotlarını yeşil sahalarda buluşturan Formula Futbol Şöleni'nin ilki 2007 yılında Ali Sami Yen Stadı'nda düzenlendi. Rıdvan Dilmen, Mehmet Özdilek, Mahsun Kırmızıgül gibi isimler Fernando Alonso, Felipe Massa, Sebastian Vettel gibi Formula yıldızlarıyla karşı karşıya geldi. Renault pilotu Giancarlo Fisichella'nın yaptığı hat-trick'le damga vurduğu ilk maçı 8-5'lik skorla kazanan taraf Formula takımı oldu. Karşılaşmadan en akıllarda kalan görüntü ise Formula 1 Dünya Şampiyonu Fernando Alonso'nun Mahsun Kırmızıgül formasıyla ünlü türkücüye sarılarak verdiği poz olmuştu. Uygun bilet fiyatlarına rağmen ülkemizde yeterince ilgi göremeyen bu gösteri maçı için yalnızca 2000 bilet satılabilmişti. Formula 1'in ülkemize geldiği 2007, 2008, 2009 yıllarında olmak üzere 3 kez düzenlenen bu renkli organizasyon artık ülkemizde olmasa da her yıl yapılmaya devam ediyor.